Bak şimdi biri bu büyük ihtimal Ahmet.
Ne o? Ben konuş bakayım mesela şu an benimle.
Ses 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 ses.
Masaüstü sesi olanı açacaksın şu anda.
Kanka hepsini açtım zaten aşağı yukarı.
Hiç oynama yok mu?
Bekle bak. Şimdi sırayla hepsini açtım. Sırayla da kapatalım bunları.
Ekran.
Şu an yayına ses geliyor olması lazım kanka.
Evet. Tamam, benim sesim geliyor ama cızırtı var.
Şu an cızırtı mı var?
Cızırtı var.
Hepsini açtım. Şimdi sırayla kapatıyorum kanka. Sırayla da kapatalım. Yayına ses geliyor.
Yayına sesi.
Şimdi var mı kanka?
Bir dakika bakalım. Alo ses 1, 2. Yok yine gelmiyor.
Şimdi var mı kanka?
Bekle. Şu an var.
Tamam, bulduk o zaman.
Ama senin sesin geliyor.
Seninki?
Bir dakika. En son açtığını kapat bakayım. En son açtığını kapat bakayım. Benim de biraz gecikme var ya. Bakayım ses gelecek mi?
Şu an bak bakalım kanka. Hem benim sesim hem senin sesin geliyor mu yayında?
Ona bakıyorum. Ses 1 2 3.
Şu an bak bakalım kanka. Hem benim sesim hem
Senin sesin geliyor Salih'im.
seninki?
Benimki de geliyor ama sende cızırtı var. Şu endekste bir daha bağlanalım bakalım.
Cızırtı neden yapar ki ya?
Mikrofonumdan yapıyor. Kabul et.
Ya ben istiyorum ki benim sesim gitmesin kanka.
Bir saniye bir saniye. Sen bir hiç konuşma, tamam mı?
Bak.
Kendi mikrofonumdan.
Heh. Salih ben sana ses aç dediğimde ses aç. Şarkının sesini duyuyor musun beni? Şuradan çıktım. Ben sana ses aç dedim, ses aç sadece. Sen konuş bakayım Salih. Tamam. Bekle. Cenneme gelsin.
User was moved to your channel.
Şimdi ufaktan ses ver bakayım şarkıya. Çok ufak böyle.
Selamünaleyküm. Ya Salih bu page atmıyor moruk. Yemeğe gidip geleyim.
Çok gel. Tamam. Gidiyor Salih. Duydun beni.
Yemeğe gidip geleyim.
Alo. Çok gel. Tamam şu an oldu güzelim. Ama çok delay var sende, niye? Bayağı bir delay var. Ya kabul et bakayım. Tamam. Gidiyor Salih. Geliyor.